Hello Granny'nin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İlk üçüncü bölümde ne oldu size anlatacağım. İlk bölümde kapıdan kaçmıştık. Bu videoda arabayla kaçacağız. Uyan uyan uyan, hadi sabah oldu sabah. Hadi kalksana oğlum, kalk kalk. Koş koş koş. Bakalım burada neler var. Aha işte özel anahtar. Bana silah parçası lazım. Ha işte burada. Hah işte kendisi de burada. Ne oldu yine? Bir şaşa kaldın mı?
I see you.
Hayır, beni görmüyorsun. I see you. <clears throat> I see you deyip durma bana. Kapan koymuş. Sakla sakla. Heh. İşte koy bakalım şunu. Dur. Koş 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 koş.
I see you.
Hayır, beni görmüyorsun. I see you. Allah buraya geliyor, buraya geliyor. Koş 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 koş. Vurma bana. Yık buraya, yık. Ana! Düştüm ya. İkinci gündeyiz. <clears throat> Neyse. Şimdi bakalım silahım nerede düşürdü? Eyvah, kapanda koymuş. Ana! <laughs> Geliyor geliyor geliyor, kaç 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 kaç. Saklan saklan, kutuya saklan, çabuk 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 çabuk. Saklan saklan. Oh. Ay, ay. Korktum lan. Hayır, beni görmüyorsun. I see you. Buldum. Bir fikrim var. <clears throat> Allah gördü beni. Hah. Koş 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 koş. Kapana değme, kapana değme. Silah parçası. Oh. Sonunda kapıyı az kal. Son anda kapadım. Az kalsın beni yakalıyordu. Ay. Al bakalım şu mermiyi. <coughs> Diğer bölümde kargayı öldürmüştük arkadaşlar. Şimdi de örümceği öldüreceğiz. Evet, süremiz iki dakika otuz saniye. Yani otuz saniyelik süre varmış arkadaşlar. otuz saniyeden sonra bayılıyormuş arkadaş. Evet, şimdi gelelim. Bak gitmiş buraya. Evet. Şimdi gelelim olaylarımıza. Silah buraya yapacağım. Tamam, silah şimdilik orada dursun. Eti alacağım. Ninemiz zaten yok oluyor şimdiden. Allah. Eti aldık. Şimdi eti fırlat.
Şimdi de aşağı inip oradaki mutfaktaki yukarı katı açan anahtarı alacağım. At bakalım. Eyvah. Şu kapıyı da kapat. Tamam. Nine sanırım uyanmıştı herhalde. O zaman ben de silah atıyoruz. İşte burada. Ya ben niye atamıyorum bu silah? Granny buraya geliyor mu bilmiyorum ama. Şuraya atacağım. Böyle. Ya iyi oldu. Bastım valla. Kaç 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 kaç. Tamam, et aldım. Bakalım örümceğe değecek mi? Let's go. Gel lan buraya. Al lan. Ne oldu lan? Öldün mü? Şimdi şuradan da ses çıkartalım. Bakalım yerine örümceği öldürünce ne olacak? Aha işte durumu öğrendi. Ne yapacağım ben şimdi yahu? Enes'in gelmesini bekliyorum. Ne oldu? Evcil hayvanını vurdu. Nine, bayıl, seni de öldürdüm. <laughs> Granny'yi öldürdük. <laughs> Granny'yi ve evcil hayvanıyla arkadaşlar öldürdük bu şekilde. Aç kapıyı. Tamam. Lan bir çekil. Şimdi şu tornavidayı atalım. Tamam. Şimdi girelim araba parçalarına. Silahı buraya atacağım. Akü burada dursun. Akü de tamam. Benzini alacağım. At benzini. Burada ne var? Heh, araba parçası. Süper.
Pardon arkadaşlar, annem geldi de o yüzden videoyu durdurdum. Aç şunu. Sen burada dur. Tornavidayı açacağım. Pardon. İngiliz anahtarı. Açalım şunu. Heh, açtık. Bence saatimiz dolmuştu. Atayım şunu. En iyisi bir deneme yapalım. Tamam, şimdi yine buraya gelecek. Şimdi gelmesini bekleyelim. Sonra da sonra da diğer arabaların malzemelerini koyarım. Sonra da araba anahtarını alırım ve küçük parçayı da aldık mı tamamdır. Sonra da mavi anahtar kaldı. İşte kendisi de geldi. Gülmeden. Şunu diğerlerinin yanına atalım. Koş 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 koş. Tamam, şimdi nine buraya gelecek. Bir fikrim var. Hayır, beni görmüyorsun. Şimdi tetiği aldım. Heh, işte kendisi de burada. Şimdi gelelim oyalarımıza. Üzgünüm nineciğim ama yapmak zorundayım. Ayıcığını yok etmek zorundayım.
Ana! Tabii ya. Hammer koymayı unutmuşum. Tamam, sakin ol, sakin. Ne yapsam acaba? Heh, buldum. Küçük bir parça al. Ver bakalım şunu. Bunu da at. Heh, benim asıl yapmam gereken de şuydu. Şunu alayım. Kilitli olan bir kapıyı açıyor. Hmm. Ayıcığı almam gerek ama nasıl alacağımı da bilmiyorum. Öncelikle sesin gelmesini bekleyin. Ya da dur dur dur. Öncelikle Granny'nin gelmesini bekleyin. Sonra da tahtaları kırpar, ben de ayıcığı koşu koşu alırım. Kendisi orada ama tahtayı bir türlü kıramadı. En iyisi tahtayı daha yıkıp. Gülme lan. Eşek. Tamam. Şimdi Granny buraya geliyor. Gidiyor. Tamamdır. Şimdi. Al işte yine kapana koymadık. Ayıcı almayan için tahtayı kırması için neye gelecek biliyorum. Yes be, kırdık kapıyı.
Şşş. Ya daha kaç kere güleceksin? Gülme artık. Evet. Kapan koymuş. Şimdi planımız şöyle olacak. Ayıcığı hızlıca alacağım ve beşiği hızlıca atacağım. Hadi, hadi gel bakayım. Babana gel, babana gel. Allah, attım. Evet, yok oldu Granny. Oyuncak ayı da yok oldu. Slenderina geldi. Uhu. Selam. Ne haber? Slenderina çok teşekkür ederim. Sen olmasaydın asla ben buradan kurtulamazdım. Buraya geliyor. Allah'ım yarabbim. Saklandım. Tam gelmeden saklandım. Tamamdır. Çıktım. Olamaz. Mecbur kameralara uğraşacağız. Kendisi de geliyor. Olamaz. Geldi. Ben yokum bak. Gerçekten bilerek yapmadım. Nineciğim gerçekten. Aç lan kapıyı. Aç, buradayım işte. Hadi kapı kapanmadan yürüsene. Ya senin ben. Aç. Heh. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Lan! Ha! Ha! Lan!
Kapa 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 kapa, koş koş koş. Çok korktum. Çok korktum. Hayır, beni görmüyorsun. Saklan saklan. Anahtarı şuraya koyayım da ses yapmasın. Şimdi benzini dolduralım. Bir fikrim var. Saklandım. Arkadaşlar bir fikrim var. Onu tuzak kuracağım. Heh, kendisi de burada geliyor. Artık burada boğulacaksın nineciğim, üzgünüm. Tak şunu. Nine de öldü zaten. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bitti abi. Akü kaldı. Sonra ah, akü buradaymış. Aküyü alayım. Sonra da küçük bir parça var. Evet, arabamız hazır. Kapat önünü. Tamamdır. Allah. Kamerayı buraya koymuşum. Şu donu şuraya koyayım. Benzini alacağım. Benzini de bir yanıma alayım bari. Belki yolda lazım olur. Kapat şunu. Tamam. Granny de öldüğümüze göre artık şimdi buradan kaçmanın... Dur bir saniye. Şu an kaçamam. Mavi anahtar var. Ulan. Şu an kaçamam. Mavi anahtar var. Ya benim akılsız kafam. Ah.
Granny beni fark etmeden hemen gitmem gerek. Anahtar nerede? Heh, burada. Geliyor. Allah, ne yapıyorum ben? Gazla. Gel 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 geliyor. Gazla. Bir kez daha vuralım. Yet. İşte bu kadar. Ne oldu lan şimdi, suratı şaşık kaldı değil mi? E, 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 e. Suratına bak suratına. Fotoğrafını çektim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir güncelleme gelmiş. Adı da Nightmare Mod. Nightmare'ın gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.